Merhaba, ikinci kez servisten geri döndü. Şu anda da kontrol ediyoruz. Bakın yaklaşık üç dakika, hatta iki dakika oldu telefonu açalı. Daha oturum açmaya geldim ve oturum açmaya çalışırken bakın telefon bir anda tekrar restart etmeye başladı bile. Yani şurada dokunmama bakmayın, aynen öyle oluyor. Telefon sürekli donuyor ve restart ediyor. Şu anda restart'a bakıyoruz. Servisten ikinci kez döndü. Servis her ikisinde de ilkinde yazılım yükledik. İkincisinde de işte başka bir şey yaptık falan filan. İkincisinde test yaptılar galiba. I C Q test mi ne, öyle bir şey test. Ee, performans testi olduğunu söylediler ama yok öyle bir şey. Telefon gene böyle, gene böyle. Evet, şimdi tekrar restart ettik şeyi. Açtım YouTube'u. Bakın, e, yaklaşık iki dakika falan böyle bazı uygulamalar arasında gezindim. Şu anda gene dondu. Bakın ve işte tekrar kapanıyor. Yani bu arkadaş ya, çözemedik bir türlü bunu. Gene kendisi tekrar başlıyor. Gene böyle başlayacak. Birkaç dakika sonra donacak. Geçiş yapamıyor olacaksınız. Ekranlar arasında, uygulamalar arasında donacak yani. Ondan sonra tekrar bu hale geliyor. Bu böyle tekrar açılacak.